Çok değişik video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün Hanzade ile harika bir yarışmamız var. İsterseniz önce oyunu anlatalım. Sonra hızlıca başlayalım.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bunun içerisinde değişik değişik Hanzade'nin eski yeni böyle renkli topları var.
Başlayalım.
Bunları bir dakika içerisinde balonu yere düşürmeden, şimdi toplarımızı tabii önce bir atacağız.
Evet.
Ve buradaki çizgileri aşmayacak arkadaşlar.
Evet.
Yere atacağız. Sonrasında hem içine koyacağız ama aynı zamanda balonu düşürmemeye çalışacağız. Balonu düşüren yanar ama herkesin bir hakkı var.
Evet.
Bir hakkı daha var. Yapanlara da bir ödül buluruz artık, değil mi?
Evet. 1000 lira.
O zaman önce kim başlayacak?
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hadi bakalım. Önce taş, kağıt, makas. Hazır mısın?
Hazırım.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. İlk önce ben.
Başlayalım mı? Hadi çak.
Başlayalım.
Çak, başlayalım.
Bak ben.
Arkadaşlar süreyi başlatıyorum.
Evet.
Bir dakikalık süremiz başladı.
Bir. Çok merak ediyorum.
İstersen yere oturarak yap. Hanzade, bir dakika süren var.
Tamam.
Bir kere yandı.
<laughs>
Hanzade bir kere yandı. Bir şans daha veriyoruz Hanzade'ye. Doldur topları. En çok topu kim doldurursa kazanır. Top düştü.
Allah.
Olsun, al al. Hadi bakalım. 35 saniyen var. Hadi. Hadi. Allah gitti. Hadi. Allah Hanzade. Na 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 na. Bakalım Hanzade kaç top doldurmuş? Hanzadeciğim kaç top doldurduğunu sayabilir misin?
1, 2, 3, 4, 5 ve 6.
3, 4, 5. Hanzade tam 6 top doldurmuş. Bakalım annesi bir dakikada kaç top dolduracak?
Çok merak ediyorum.
Ben de.
Arkadaşlar şimdi süreye başlattım. Annem acaba yapabilecek mi? Çok merak ediyorum.
Başladın mı?
Başladı bile.
Hadi bakalım şimdi. Zormuş arkadaşlar gerçekten. Hem balona bakıp hem topları doldurmak bence kolay değil. Bakalım kaç top dolduracağım. Hanzade kaç saniyen var?
3 ve 0.
30 yani.
30 dakika kaldı.
Allah!
Hop.
Çok azalıyor.
Azalıyor mu Allah?
Çok azalıyor.
Sanıyorum hepsini dolduracağım.
10, 9,
9,
8,
8, 7,
8. <laughs>
7, 6,
6 ve
Hepsini doldurup
5, 4.
olsun. Sürem bitti. Bakalım kaç top doldurdum arkadaşlar.
Sürem bitti.
Görelim mi hep beraber? Sayalım mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12 ve 13.
Sayalım. Oo, benden çok yapmış.
Seni geçmiş miyim yani?
Ben 6'ydım.
Olsun ama ben sen de çok güzel yarıştın değil mi?
Evet.
Çünkü önemli olan ne yapmak? Eğlenmek.
Hey.
Evet. Arkadaşlar siz de beğendiyseniz sevdiklerinizle böyle bir yarışma yapabilirsiniz. Hatta bu yarışmayı çok daha kalabalık bile yapabilirsiniz.
Evet.
Bence daha zevkli olur. Hatta ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Böyle doğum günü partinizde falan bence bu oyunu oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli olur. Sence güzel oldu mu?
Evet, çok eğlenceli. Evet, evet, evet.
Evet, o zaman bu videolarımızın devamı gelsin isterseniz videolarımızı bol bol like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye.